Hayırlı akşamlar. <clears throat> Değerli izleyenler, anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Ee, bu yayını bugünkü düşüşle alakalı olarak endişelenmeli miyiz Ee, sorusuna cevaplamak üzere e, açtım. Kısa bir yayın olacak. İşim var. Akşamüstü birazdan e, çıkmam gerekiyor. O yüzden e, yayını fazla uzun tutmayacağım. E, bugünkü arkadaşlar önce şöyle diyelim. E, burada bizi endişelendirmesi gereken e, hani kriz neler olur, nasıl olur? E, önce onu bir söyleyelim. Şimdi e, bunları sınıflarsak bir, e, kripto para sektöründe e, bu sektörü gerçekten etkileyecek bir e, krizin olması. İşte bu e, mesela daha önceki o e, beş Mayıs'taki düşüşün nedenlerinden bir tanesi Çin'in ortaya koyduğu tavırdı. E, ne oldu? Onu atlattık piyasa. İşte e, Amerika Birleşik Devletleri, efendime söyleyeyim, tavrı, işte Avrupa Birliği'nin tavrı gibi e, önemli bu e, sektör için önemli efendime söyleyeyim ülkelerin e, ortaya koyacağı etkin bir tavır olabilir. İşte sektörün içerisinde efendime söyleyeyim e, büyük borsalarda bir problem yaşanması. Ne bileyim işte bir tane e, hani önemli bir kripto paranın hacklenmesi gibi filan e, sebepler bu sektörün, kripto para sektörünün kendi içinde çıkabilecek önemli bir kriz. E, endişelenmemiz gereken krizlerden bahsediyorum. İkinci olarak da genel olarak ekonomik e, anlamda küresel çapta bir kriz. E, üçüncü olarak da arkadaşlar hacim çok büyüdüğünde bir kar realizasyonu dönemi gelir. Yani daha önceden işte üç yüz küsür milyar dolarlardan iki trilyon dört yüz milyar dolara çıkmıştı piyasa. Bu beş Mayıs'taki düşüşün bence asıl önemli nedeni buydu. Yani burası üç yüz milyar dolardayken e, yatırım yapan insanların e, önemli bir kısmının işte balinalar veya normal sıradan insanlar efendime söyleyeyim e, ne yaptılar? Karlarını alıp çıktılar ve düşükten almak için beklediler.
Yani piyasa aşırı şiştiği zaman, şimdi iki trilyon e, dört yüz yirmiden efendime söyleyeyim nedir benim tahminim üç yedi yüz elli dört buçuk arası. Mesela piyasa üç trilyon yedi yüz elli milyara e, geldiği zaman efendime söyleyeyim, ha buradan artık e, hani çıkma vakti gelir. Dominasyon aşırı düşer. Bitcoin'in dominasyonu, altcoin'lerin aşırı efendim e, rally yaptığı bir dönemde hacimde e, bir önceki e, hacme göre çok büyüdüğünde efendime söyleyeyim artık gene bir kar realizasyonu dönemi gelmiştir. Ha, küresel çapta efendime söyleyeyim e, kriz çıkma ihtimali de var. Mesela e, Amerika Birleşik Devletleri'nin tahvil faizlerini yükseltmesi. Bunu yükselttiği zaman e, hani burada da bir düşüş olur. Bunu e, ya ilk çeyreğin sonunda yani Haziran ayında ya da ikinci çeyrekte bekleniyor. E, o zaman yani hem direkt hem dolaylı efendime söyleyeyim şeyleri var. Ama e, tahvil faizlerini yükseltmesi demek e, diğer ülkelerde özellikle gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelerde e, doların aşırı fiyatlanması ve bunun getireceği e, sonuçlardan dolayı dünyada birçok ülkede ekonomik krizin çıkması demek. Efendime söyleyeyim yani endişe verici bir ortam. Hem menkul kıymetler borsası hem kripto para borsası için sıkıntılı bir durum. Ee, şimdi <clears throat> üçüncü olarak ne demiştik? Artık e, aşırı şiştiği zaman piyasanın kar realizasyonu e, dönemi gelmiş demektir. E, o zaman hani e, paranın işte yüzde yetmiş beş, seksen, seksen beş gibi bir miktarını e, nakde dönüştürüp ha, çok küçük bir miktar e, bırakıp beklemek lazım. İlla ki hani bir e, artık e, sert düşüş olur ama işte küçük, orta, büyük boy olur, onu bilemem. E, dolayısıyla bu üç başlıkta vermiş olduğum e, krizler gerçek krizlerdir. Yani bunları işte bir daha tekrarlarsak e, kripto para sektöründe ciddi bir kriz. İkinci olarak e, küresel çapta bir ekonomik kriz. Üçüncü olarak da piyasanın aşırı şiştiği e, dönemler. Bu üçü gerçek krizdir. Bunlarla ilgili efendime söyleyeyim bir haber alırsak, verilerde bunları görürsek e, duyururuz. Ve o zaman ciddi bir şekilde endişelenmek lazım. Bugünkü düşüşün sebebine işte e, Covid on dokuzun Afrika'da yeni bir hani versiyonun ortaya çıkması, bir mutant. E, yani bu işte yeni e, Covid on dokuz e, mutasyona uğramış e, versiyonunun e, işte daha hani öldürücü olduğu söyleniyor filan ama şimdi zaten hemen e, Afrika'ya işte e, kısıtlamalar e, getirildi. iki yüz kişi de görülmüş. Daha çok küçük çapta bir şey. Efendime söyleyeyim. E, bu durumu işte fırsat bilip e, bazı balina hesapları işte diyelim mesela vatandaşın elinde e, hani on bin tane Bitcoin var diyelim. beş yüz tanesini satıyor. Bunun gibi işte e, bir grup balina anlaşır da kendi aralarında böyle bir satış yaparlarsa e, örneğin diyelim ki bunların etkisiyle beş yüz dolar aşağı düştü. Ama hızlı bir şekilde düştü diyelim. Bu panikle ne yapıyor? beş bin, altı bin dolar aşağı düşüyor. Yani bu tip olumsuz bir haberi e, bazı hesaplar bunu borsalarda yapıyor olabilir. E, fırsata dönüştürüyor. Bu gerçek bir kriz değil. E, şimdi bununla ilgili efendime söyleyeyim e, açıklamalar yapılacaktır. Dönüşler olacaktır. E, dolayısıyla burada e, şu anda endişelenmeye gerek yok. Ha, burada nasıl bir e, risk var onu söyleyeyim. E, şimdi işte bu nasıl düşecek diye mesela bozdurulduğu zaman insanlar e, iki sonuç var yani bu, bu bir nevi kumar bu. İşte e, düşebilir, düşmeyebilir. Yani çünkü çok hızlı oluyor bu olaylar. E, dolayısıyla işte siz e, hani düşsün diye beklerken e, çok hızlı yükselebilir. Mesela ben e, burada kârda olduğum bir iki kripto paradan çıkıp e, AVAX'a yatırayım dedim. E, bin üç yüz liraydı. Ben onları bozdurdum falan deyinceye kadar AWAX bin üç yüz altmış liraya, altmış beş liraya çıktı. Yani iki tane kripto parayı bozdurmam, efendime söyleyeyim nakde dönüştürünceye kadar kaç dakika olabilir bu? İşte dört dakika olsun, beş dakika olsun. beş dakika içerisinde bin üç yüz altmış liraya e, çıktı. Şimdi <clears throat> dolayısıyla e, siz beklerken hani çok hızlı e, geri dönüşler olabilir. İşte talimat verdiniz diyelim. Çok dip bir yerde. E, siz e, baktınız oraya düşmüyor. Ben talimatı yükseliyor. Ben talimatı bozayım efendime söyleyeyim. Ondan sonra alayım deyinceye kadar sizin sattığınız yerin üstüne çıkabilir. En güzeli burada Kenarda nakdi olan insanlar dipten alır. E, ama olmayan insanın efendime söyleyeyim soğukkanlı bir şekilde beklemesidir. Ha, bozduran insan kumar oynar. Evet, gerçekten e, kar da elde edebilir. Daha düşükten toplayıp. E, ama dediğim gibi e, hani bozdurduğu yerin üstünde almak zorunda da kalabilir. Yani bu bir e, kumardır. E, bizim işimiz kumar değil. E, bizim işimiz hani e, trade, yani kripto para ticareti diyelim. E, ayağımızı yere sağlam basıp kazanmaya çalışıyoruz. Hani zaten dar gelirli e, bir ülkenin insanlarıyız. Efendime söyleyeyim kaynaklarımız kısıtlı. Dolayısıyla hiç kumar oynayıp riske atmaya gerek yok. Az olsun, garanti olsun. Efendime söyleyeyim paramızı yani burada önce arkadaşlar e, yatırdığımız parayı korumakla mükellefiz. Ha, çok cüzi hani riske atabileceğimiz bir para vardır. E, ha, o tip parayla efendime söyleyeyim işte riskli risk alınabilir ama e, ciddi canımızı acıtacak bir e, kripto e, yani parayla e, ben risk almayı doğru bulmuyorum. Onun için hatta kaldıraçlı işlemlerden e, uzak durmayı efendime söyleyeyim tavsiye ediyorum. E, o da kumar çünkü. E, dolayısıyla hani e, bu tip riskli hareketlere gerek yok. E, yani e, önce paramızın değerini koruyacağız. E, ve mümkün olduğu kadar da e, kar yapmaya bakacağız. Paramızı çoğaltmaya bakacağız. E, dolayısıyla şimdilik e, panik yapılacak, endişe edilecek bir durum yok. Efendime söyleyeyim. <clears throat> Dolayısıyla hani Bitcoin'in baktığımız zaman arkadaşlar, yani şu anda ben e, hani elli iki bin beş yüz doların altına inip hani orada dört saatlik bir mum e, kapatmadığı müddetçe endişe etmem. Yani bugün Binance verilerine göre elli üç bin beş yüzden geri döndü. Efendime söyleyeyim işte şu an e, yirmi altı Kasım saat on dokuz on iki itibariyle de elli dört bin iki yüz doksan dört dolar. E, endişe edilecek bir durumda değil şimdilik. E, dolayısıyla e, soğukkanlı olmakta fayda var. Ha, ama bu e, endişe verici bir noktaya gelirse de e, duyduğumuz anda, bilgimiz olduğu anda efendime söyleyeyim hemen bunu yayına bildiririz. Hayırlı akşamlar, bol kazançlar diliyorum.